Gecenin bir vakti aniden uyanırsınız. Dünya sessizdir, zihin berraktır. İşte bu an hem bilimin hem de maneviyatın kesiştiği bir yerdir. Peki uykumuzun derinlerinde, özellikle rüyalarla dolu REM evresinde neler olur? Ve bu anların teheccüd namazıyla nasıl bir bağlantısı vardır? REM, yani Rapid Eye Movement uykusu. Bu evrede vücudumuz dinlenirken beynimiz adeta bir laboratuvar gibi çalışır. Bu sırada dört önemli hormon devrededir. 1. Melatonin, karanlıkta salgılanır, uyku düzenimizi kurar. İkinci asetilkolin, rüya ve hafıza süreçlerini canlandırır. Üçüncü büyüme hormonu, hücre yenilenmesini sağlar. Dördüncü kortizol, sabaha doğru artarak uyanışa hazırlar. Bilim insanları, REM evresinde beynin ön singulat korteks ve amigdala bölgelerinde yoğun duygusal aktivite tespit etti. Yani o sırada beyin hem duygularımızı hem de bilinçaltımızı yeniden düzenliyor. Gecenin son üçte biri, yani sabaha yakın zaman. Bu, teheccüd namazının vakti. İlginç olan şu, bilimsel olarak da melatonin hala yüksek, zihin ise uyanıklığa en yakın durumda. Bu an, farkındalığın, sezginin ve huzurun biyolojik olarak da en güçlü olduğu dönem. Peygamber Efendimiz şöyle buyurur. Rabbimiz her gece, gecenin son üçte biri kaldığında, dünya semasına iner ve der ki, bana dua eden yok mu? Duasını kabul edeyim. Buhari, Teheccüd 14. Yani hem bilimsel hem manevi olarak gecenin bu anı, insanın ruhen ve zihnen en açık olduğu zamandır. UCLA nörobilim araştırması, teheccüd vaktine denk gelen REM uykusu sırasında EEG cihazlarında beyin dalgalarının alfa-teta aralığında denge kurduğu gözlemlenmiş. Bu dalgalar derin meditasyon haliyle aynı frekansta. 2019'da yapılan bir uyku meditasyonu deneyinde gecenin son diliminde uyanan bireylerde serotonin dengesi daha sağlıklı ölçülmüş. Yani manevi huzur hissi aslında biyolojik bir temele de sahip olabilir. Belki de bilimle din düşündüğümüz kadar uzak değil. REM uykusu rüyaları getirir, teheccüd ise o rüyalardan uyanmayı. Biri bedeni, diğeri ruhu yeniler. Belki de en derin bilimsel keşif, gecenin sessizliğinde kendi içimize yapılan yolculuktur.